Gönderin rica ederim. Ben onu burada beklerim. Ve geldiğinde ona bir güzel dil dökerim. Diyelim ki köprü pazarladı. Dosdoğru ona bakıp sesiniz bülbül sesi kadar güzelmiş derim. Suratını mı astı? Yüzünüz çiğ zerrecikleriyle yıkanmış sabah gülleri kadar berrakmış derim. Diyelim hiçbir şey söylemeden dilsiz gibi durdu. O zaman güzel sözlerini över, insanın içine işleyen düzgün konuşmasından söz ederim. Defolup gitmemi söylerse sanki yanında bir hafta daha kalmamı önermiş gibi ona teşekkür ederim. Eğer evlenmeyi reddederse nikah ilanını ne zaman astırıp evleneceğimi sorarım. <laughs> İşte geliyor. Hadi bakalım Patricia, göreyim seni. İyi sabahlar Kate. İşittiğime göre adınız buymuş.
İşitmesine işitmişsiniz ama işitme sorununuz olduğu belli. Benden söz edenler Catherine derler bana.
<laughs> İnanın yalan. Size basbayağı Kate diyorlar. Bazen iri, şirin Kate, bazen de hırçın Kate dedikleri oluyor ama her zaman Kate, Hristiyan aleminin en güzel Kate. Kate Koleji'nin Kate'i. Süper kibar Kate'im benim. Çünkü kibarların hepsi Kate'tir. Ve böylece Kate, bunu benden duy. Gönlümün tesellisi Kate'imsin. Gittiğim her kentte iyi huyunun övgüsünü, meziyetlerinin bahsini, güzelliğinin aksini duydum. Duyduklarım senin şu güzelliğin kadar baş döndürücü olmasa bile beni yerimden oynattı, seninle evlenmek için ta buralara kadar attı.
Tam vaktinde atmış. Orada sizi kim oynatıp attıysa buradan da öyle oynatıp atsın. Zaten sizin oynak bir şey olduğunuzu ben ilk görüşte anladım.
Nasıl oynak şey?
Açılıp kapanan bir iskemle.
Aha, tam üstüne bastın, gel otur üstüme.
Eşekler taşımak içindir doğru, tıpkı sizin gibi.
Kadınlar hem taşımak hem taşınmak içindir sizin gibi.
Beni kastediyorsanız sizin gibi dolap beygirleri taşıyamaz beni.
Yazık Kate, sana yüklenmeyeceğim çünkü hem körpesiniz hem hafif ve havai.
Doğru. Sizin gibi taşra budalalarının yakalayabileceği kızlardan daha çevik, daha zekiyim. Bırakın da dengimi arayayım.
Arı mısınız? Vız vız vız, zır zır zır, vız.
Zırdeliler ne anlar atmacadan tutmacadan başka?
Seni atmacı bir kaparsa anlarsın o zaman pırpır edip uçamayan kumru.
Atmaca kumrudan anlar, kumru da atmacayı tanır ama.
Hadi hadi eşek karısı, çok kızdınız ha?
Eşek arısıysam eğer sakının ninemden.
Ben de o iğneyi koparır kurtulurum şerrinden.
Evet ama bir budala onun nerede olduğunu bulabilirse.
Eşek arısının iğnesini bilmek kim bilmez ki. Arkasında.
Dilinde.
Kimin dilinde?
Arkasını ağzınıza aldığınıza göre sizin dilinizde. Hadi güle güle.
Ne? Dilimi arkanıza kıstırıp da mı gidiyorsunuz şimdi? Aa, yine buyurun Kate'cik. Ben kibar biriyim.
Göreyim o zaman bakayım kibarlığınızı.
<laughs> Yemin ederim bir daha vurursanız pataklarım sizi.
O zaman armanız elden gider. El kaldırırsanız da kibarlık elden gider. Kibar olmayanın da arması olmaz.
Yoksa siz armalar kahyası mısınız? Ne olur beni de kütüğünüze kaydedin.
Nişanınız nedir? Horoz ibiği mi?
İbiksiz horoz. Tavuğum da Kate olacak.
Siz bana horozluk edemezsiniz. Kavgada yenik düşmüş zavallı bir horoz gibi ötüyorsunuz.
Aa, hadi ama Kate. Ekşitme suratını öyle. <laughs>
Ekşi elma görünce adetimdir.
Ama burada ekşi yok ki yüzüne ekşitesin değil mi?
Var var.
Nerede göster?
Aynam olsa gösterirdim.
Yani yüzümü mü?
Hamlığınıza göre iyi buldunuz.
Aziz George adına doğru ki sizin yanınızda ağzım süt kokar.
Ama yüzünüz buruşmuş.
Kaygıda.
Beni ilgilendirmez.
Yo dinleyin Kate, inanın elimden böyle kurtulamazsınız.
Bakın burada kalırsam incitirim sizi. Bırakın da gideyim.
Hayır, asla. Görüyorum ki son derece naziksiniz. Oysa sizin için bana kaba, kibirli, suratsız biri demişlerdi. Ama şimdi anlıyorum ki bunları söyleyen bir yalancıymış. Çünkü sen tatlı sözlü, hazır cevap, güler yüzlü ve naziksin. Sadece konuşmam biraz ağır ama bahar çiçekleri kadar tatlı. Kaşlarını çatmazsın, yan bakamazsın, öfkeli kızlar gibi dudaklarını da ısıramazsın. Konuşurken ters cevap vermekten hiç hoşlanmazsın. Sana evlenme teklif edenlere iltifat edip ikramda bulunursun. Ayrıca niçin herkes Kate topallıyor diye iftira ediyor? Ah şu iftiracı dünya. Kate bir fındık dalı kadar ince ve düzgündür. Rengi fındık kabuğu gibi kumral. Tadı fındık içi kadar tatlı. Bir yürü de göreyim endamını.
Hadi be soytarı, sen git de uşaklarını emret.
Kate'in prenslere yaraşan yürüyüşüyle şu odayı şenlendirdiği kadar Diana bir koruyu süsleyebilmiş midir acaba? Ne olur sen Diana ol, o da Kate olsun. Sonra Kate saf kalsın, Diana da versin kendini cümbüşe.
Bu güzelim sözleri de nereden öğrendiniz?
<laughs> Tanrı vergisi şimdi uydurdum. Anadan doğma bir zeka.
Anadan tepe taklak doğmuş bir zeka.
Akıllı değil miyim yani?
Evet. Ama sadece sizi sıcak tutacak kadar.
Ah bak tatlı Katerina, seni öyle bir ısıtırım ki yatağında. Şimdi bütün bu sözleri bir yana bırakıp açıkça konuşalım. Babanız benim karım olmanıza razı oldu. Çeyiz meyiz konusu halledildi, her şey oldu bitti. İsteseniz de istemeseniz de sizi aldım bir kere gitti. Bakın Kate, ben tam size uygun bir kocayım. Bu ışık altında senin güzelliğini görüyorum. Senin güzelliğin seni sevmeme sebep oluyor. Benden başka kimseyle evlenemezsin. Çünkü sizi yola getirmek için doğmuş biri varsa o da benim. Ben sizi hırçın kedilikten çıkarıp rahat ermiş diğer kediler gibi bir ev kedisi yapacağım. İşte babanız da geliyor. Hiç itiraz etmeyin. Ben Ketrin'i almalıyım, alacağım.